21. yüzyılın iş dünyasında kişilerin karşı karşıya kaldığı kırılma noktalarında yegane başvurabilecekleri nokta psikolojik danışmanlar oluyor. Çünkü stresin yoğun olduğu, yeri geldiğinde iletişim becerilerinin aktif kullanılmasının gerektiği bir dünyada yaşıyoruz. 4 yıllık lisans programımızda hem teorik hem uygulamalı derslerimiz mevcut ve özellikle eğitim fakültesinin uygulamalı alana önem vermesinden ötürü çevre okullarla çeşitli protokollerimiz mevcuttur. Öğrencilerimiz hem ders kapsamında hem de gönüllü olarak öğrendikleri kuramsal bilgileri uygulama şansı yakalamaktadırlar. Çap protokollerimiz vardır. Özellikle psikoloji bölümüyle uygulamalı alanda donanımlı oluyorlar. Hem de kuramsal açıdan özellikle kişilik bozuklukları alanında daha deneyimli hale geliyorlar. Mesleki değerleri açısından insancıl olması, başka insanlara yardım etmeyi görev bilmesi oldukça önemli. Genel kültür seçmeli dersleri kapsamında ikinci yabancı dil dersleri seçebilirler. İspanyolca, Almanca, Fransızca gibi dersleri seçebilirler. Yeditepe Üniversitesi'nin diğer üniversitelerden önemli bir farkı rehberlik psikolojik danışmanlık bölümü sunulan eğitimin İngilizce dilinde olması. Bu alanda onların daha ileride olmalarını mümkün kılıyor. Mezunlarımızın durumuna bakarsak eğer hem devlet hem de özel kurumlarda rehber öğretmen veya okul psikolojik danışmanı olarak çalışabilmekteler. Artı akademik alanda da ilerleyebilirler. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanında yüksek lisans yapabilirler ve dilerlerse üniversitemize lisansüstü bursiyer olarak da çalışabilirler. Özellikle bölümümüzün verdiği dersler kapsamında düşünürsek aldıkları eğitimle bu alanda yetkin birer uzman olarak çalışabileceklerdir. Özellikle sınav kaygısı, akademik motivasyon, verimli ders çalışma alışkanlıkları, odaklanamama problemleri gibi durumları çözümlemek için başvuracakları, danışacakları yegane uzmanlar rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanından mezun olan arkadaşlarımızdır.